İyi akşamlar kıymetli dostlarım. Ee, gene kerahat vaktime denk gelen bir zamanda sizlerle bu videoyu paylaşıyorum. Masamın üzerinde iki tane cihaz görüyorsunuz. Sol tarafta olan, şu daha koyu renkli olan Nürnberg ve ortada da T K yirmi üç L. Şimdi bir takım dostlarım diyecekler ki ya biz bu cihazları daha önceden gördük, yani tanıtmıştın bize. Yani yeniden bir video çekmek bunlarla ilgili e, ne demek oluyor diyecekler. Efendim e, maksadım sizlere yeni baştan bu iki cihazı tanıtmak değil. Bunları birbirine referans olsunlar diye e, aralarındaki farkı göstermek için, daha doğrusu T K yirmi üç L referans olsun diye ikisini bir arada paylaşmıştım sizinle. Ve dikkatinizi çekiyordur, cihazlar benden hayli uzaktalar. Değil mi? Arada şöyle bir boşluk var. Efendim işte şimdi burada, buraya, bu boşluğa az sonra T K yirmi üç L'nin tıpatıp benzeri ama e, tipi başka olan bir cihaz, Ender-i Nadirat'tan bulunan bir cihaz koyacağım ve onu tanıtacağım size. Böylece üç cihaz arasındaki, üç Grundıg arasındaki farkı göreceksiniz efendim. Ee, nedir o cihaz? Evet, hemen şurada alayım. İşte burada efendim. Bugün bütün gün hayli de ağır. Bütün gün bu cihazla uğraştım. Nedir efendim bu Ender-i Nadirat'tan bulunan cihaz? Beyrut efendim. Bayreuth, Reut, Bayreuth diye yazıyor. Yani Beyrut, bizim bildiğimiz Beyrut. Hani bir zamanlar altmışlı yıllarda e, Orta Doğu'nun Paris'i olan e, bir başkent vardı ya, Lübnan'ın başkenti. İşte Grundıg nedense Beyrut tiplemesiyle bir cihaz çıkartmış değerli dostlar. Hatta açalım bu arada, lambası da ısınmaya başlasın, lambaları. Ee, şimdi şöyle diyeceğim. Hani T K yirmi üç L ile bunu base cihaz kabul edelim, Nürnberg arasındaki farkları sizlere anlatmıştım, izah etmiştim. En önemli fark e, görüntüde renk farkı cihazların ve e, kayıt sırasında devreye giren V metre farkları efendim. Bakın burada bir lamba var, E M seksen dört lamba var. Ama Nürnberg'de Grundıg bir tane V metre kullanmış. Bu farkı sizlere ifade etmiştim bir evvelki videomda. Şimdi Beyrut'a geçince efendim T K yirmi üç L'nin birebir aynısını görüyoruz. Aynı, her şeyiyle aynı. Bir tek renk farkı var. Ee, V metresi de şu anda çalışıyor, görüyorsunuz. Yeşil floresan renkli. V metresine kadar her şeyiyle T K yirmi üç L'nin birebir aynısı. Ama adı Beyrut. Yani böyle de bir cihaz. Bugün bütün gün bununla uğraştığımı söylemiştim sizlere. Hatta bir taraftan da açalım.
Bana
Evet, çalışsın bir taraftan da. Nesi vardı efendim? Anot e, besleme gerilimi üzerindeki sigortası bir kere e, atıktı. O sigortayı değiştirdim. Daha sonra nesi vardı? Sağa sola sarmalarında sıkıntısı vardı efendim. E, bant kılavuzları oldukça kirliydi. Onları temizledim. Kristaller kirliydi. Onları temizledim efendim. E, çok da fazla bana bir iş yüklemedi. Yani bir iki saatlik bir işi vardı. Hallettim efendim. Şu anda da çalışıyor. Size burada bir şey daha ifade etmek istiyorum. Şarkıyı şu anda duyuyorsunuz. Efendim, vaktinde, zamanında yapılmış bir kayıt bu. Ve diyeceksiniz ki yani e, bu kayıtta e, bir sıkıntı var. Bakın,
Çok çektim.
sesler adeta patlıyor. Bu bir stüdyo kaydı değil. Muhtemelen ev ortamında, ev koşullarında yapılmış bir kayıt. Peki bu neden, bu distorsiyon neden oluyor? Bu kaynak empedansı ile cihazın kayıt sırasındaki giriş empedansının uyumsuzluğundan oluyor efendim. Yani standart ayarlanabilir bir kaynaktan çıkmadığını varsayarsak buraya kayıtlı olan sesin, e, işaretin e, iki kaynak arasında empedans farkı var efendim. Ondan kaynaklanıyor. Yani çok büyük ihtimalle Japon malı bir pick-up'tan e, Avrupa standartlarındaki bir Grundig'e yapılmış olan bir kaydın sonucu bu efendim. Çünkü Japon cihazlarının kaynak çıkışları hayli yüksektir. Oysa e, Grundig gibi Avrupa e, standardında giriş empedansı hayli yüksektir ve çok küçük işaretleri isterler. Burada böyle bir hata yapılmış ve sonuç olarak da böyle patlar bir ses çıkmış efendim.
Sevgilim benim, oy, merhametin yok mu senin?
Bir zamanların, yetmişli yılların hayli sevilen bir arabeski efendim. Oldukça güzel bir şarkı. Müziğin her türlüsünü dinler ve severek dinlerim ben. Bu şarkıyı da zamanında çok ama çok severdim.
Ben seni mutlu etmek için sevmiştim. Bana cefa edip öldür demedin. Ben seni mutlu etmek için sevmiştim. Bana cefa edip öldür demedin. Senin için ben canımı veririm. Yeter ki seni hep mesut göreyim. Ah, senin için ben canımı veririm. Yeter ki seni hep mesut göreyim. Her zaman ıstırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Her zaman ıstırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim. Ah, merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim.